Broadway doksan model. Motor durumu süper. Satış fiyatı aracın yüz yirmi dokuz bin beş yüz lira. L P G'li bir araç. Broadway doksan beş model. E, motora süper yazılmış. E, satış fiyatı yüz seksen beş bin lira. Yeni muayenesi, çelik jant, teyp varmış. Broadway doksan iki model. Motor durumu süper. Satış fiyatı yüz seksen beş bin lira. Şahin doksan üç model yüz doksan beş bin lirada araç fiyatı. Yeni muayene yapılmış. dört lastiği de sıfırmış. L P G'li. Şahin doksan beş model. Motoru iyi durumda. yüz otuz beş bin lira fiyatı var. Muayenesini yapılmış. Bakımları yeni. Motor yürüyen süper. Broadway doksan üç model yüz elli bin kilometrede fiyatı yüz seksen yedi bin lira. Masrafsız motor şanzıman yeni muayenesi varmış. Kaza değişen yok. Orijinal araç. Yine bir Tofaş Şahin. Motor mekanik süper. yüz altmış beş bin lira fiyatı var. Merkezi ikili sistemi. Multimedya, akü sıfır, kaporta boya yeni. Opel Corsa iki bin üç model. Satış fiyatı iki yüz doksan beş bin lira. Sol kapı değişen, sağ sol boya, tavan ve bagaj orijinal. Arabanın içerisi. Fiat Doblo. Araç iki bin on bir model, üç yüz elli bin kilometrede. Satış fiyatı iki yüz doksan bin beş yüz lira. Takas olur demiş bu arada satıcı. Aracın içerisine bakalım. Aracın içerisi bu şekilde. Fiat Palio modeli iki bin iki, kilometre iki yüz iki binde, iki yüz seksen bin lira fiyatı var ve, e, pazarlık payı vardır demiş. Peugeot Partner iki bin beş model araç. Kilometresi dört yüz yetmiş beş binde. E, motoru yeni yapılmış. Fiyatı iki yüz yetmiş beş bin. Araç klimalı, elektrikli ayna, hidrolik direksiyon, merkezi kilit sistemi var. Yeni muayenesi yapılmış. Yaz ve kış lastiği varmış aracın. Peugeot iki yüz altı. Kilometresi üç yüz yirmi binde. Fiyatı iki yüz yetmiş beş bin lira. Volkswagen Polo bin dokuz yüz doksan yedi model. Motor güzel. iki yüz seksen bin kilometrede. Satış fiyatı iki yüz yetmiş beş bin lira. Şöyle araç.
Renault Kangoo iki bin yedi model. Kilometresi iki yüz sekiz binde. Araç klimalı, iki yüz seksen beş bin lira fiyatı var. Skoda Fabia iki bin bir model. Sıfır motor manuel. iki yüz altı bin kilometrede. Fiyatı iki yüz seksen beş bin lira, benzin L P G. yüz seksen beş bin kilometrede Europe. iki yüz yirmi sekiz bin beş yüz lira fiyatı var. Masrafsız, muayene yeni. Toyota Corolla doksan yedi model. iki yüz elli dört bin kilometrede araç. iki yüz seksen bin lirada fiyatı var. Fiat Alba iki bin on iki model. Hmm, altı yüz otuz bin kilometrede aracın fiyatı iki yüz otuz beş bin. Kliması, elektrikli ayna var, muayenesi var. Renault Clio doksan sekiz model, sıfır motor, elli bin kilometrede satış fiyatı iki yüz seksen beş bin lira aracın. Çift airbag, merkezi cam değişensiz. Dacia iki bin dokuz model, motor durumuna iyi demişler. E, fiyatı iki yüz yetmiş yedi bin lira. L P G orijinal. E, aracın içerisi de bu şekilde. Manuel vites. E, Honda Civic iki bin dört model. Araç otuz binde kilometresi. Yeni motormuş ve fiyatı dört yüz bin lira. Takas olur yazmış satan kişi. Ağır hasar var yalnız arabanın. Arabanın içerisi de şu şekilde. Chevrolet Kalos iki bin beş model. iki yüz altmış sekiz bin kilometre, aracın fiyatı üç yüz altmış bin lira. Audi A üç iki bin altı model. üç yüz yetmiş beş bin lira fiyatı var. Ee, iletişim numarası da burada. Arabanın içerisi de bu şekilde. Fiat Palio ee, iki bin beş model araç. Kilometresi iki yüz altı binde. Satış fiyatı ise üç yüz doksan beş bin lira. üç yüz elli beş bin lira buradaymış. Opel Astra iki bin sekiz model. üç yüz otuz bin kilometrede araç. üç yüz doksan beş bin lira fiyatı var. Toyota Corolla doksan altı model orijinal motoru yüz yetmiş beş bin kilometrede, fiyatı üç yüz on beş bin lira. Muayenesi yeni yapılmış. Ön camlar otomatik. Megane iki bin on model. iki yüz on üç kilometrede beş yüz kırk beş bin lira fiyatı var. Ford Focus iki bin on altı model. yüz yetmiş bin kilometrede otomatik vites araç. Fiyatı altı yüz kırk beş bin yedi yüz elli.
Otomatik vites Peugeot üç yüz sekiz iki bin dokuz model, yüz otuz bin kilometrede araç. Fiyatı beş yüz otuz beş bin lira. Peugeot üç yüz yedi iki bin üç model. Kilometresi iki yüz seksen binde. Fiyatı dört yüz on bin lira. Klimalı, bakımlı araç. Fiat Egea Cross iki bin yirmi bir model, benzin L P G otuz dört bin kilometre, sekiz yüz on bin lira fiyatı var. Kaza boya değişen travay yok. E, manuel bir araba. Fiat Egea Comfort iki bin on yedi dizel otomatik yüz seksen sekiz bin kilometrede, fiyatı altı yüz altmış bin lira. Peugeot iki bin altı model. E, motor durumuna çok iyi yazılmış. yüz on altı bin kilometrede, vade yok. dört yüz on beş bin lira. Otomatik, benzinli, her şey var. Audi A altı abi iki bin dokuz model, üç yüz üç bin kilometrede, pardon. Ee, sekiz yüz elli bin lira. Bir değişen üç parça çizik boyası. İletişim numarası burada. Arabanın içerisine bakalım. Audi A dört iki bin on üç model, iki yüz kırk bir kilometrede. Satış fiyatı bir milyon, değişen yok. İki parça boya var.
bir beş Duster iki bin on yedi model otomatik yüz kırk binde sekiz yüz yirmi beş bin istiyorlar. Bu da iki bin on üç model Passat iki yüz yirmi sekiz binde sekiz yüz on beş bin istiyorlar. Dizel Comfortline otomatik.